Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık seçimleri sonrasında yaşanan sayım tartışması binlerce kişiyi sokaklara döktü. En sert eylemler New York'taydı. Donald Trump'ın ekibinin oy sayımıyla ilgili itirazlarına karşı çıkan bir grup olay çıkardı. Trump Tower binası önünde toplanan kalabalık yolları kapattı. Birçok noktada ateş yakılmasının ardından yirmi kişi gözaltına alındı. Portland'da da göstericiler polisle çatıştı. Irkçılık karşıtı protestoların başlangıç noktası Minneapolis'te de eylem vardı. Trump karşıtları her oy sayılır sloganı attı.
Tell me what community looks like.
Seattle, Chicago, San Francisco ve başkent Washington'ın da aralarında bulunduğu birçok şehirde ise Joe Biden'ı destekleyen göstericiler eylem yaptı.
There's a woman on the ground. Just wait a minute.
Trump'ın kampanya ekibinin seçim itirazları taraftarlarını harekete geçirdi. Destekçileri Michigan ve Arizona'da oy sayım merkezini bastı. Öfkeli kalabalık sayım işleminin durdurulmasını istedi. Merkezde çalışanlar da önlem olarak pencereleri tahta plakalarla kapattı.